Dağ çayı. Ekmek sever misiniz? Ekmek yapımında kullanılan buğday ve arpa gibi tahıllar burada saklanmış olabilirmiş. <coughs> Buradaki kiriş gibi bazı modern unsurlar ziyaretinizi daha kolay ve daha güvenli hale getirmek için eklendi. Şu kiriş yok normalde. Burada ateş yakılıyormuş sanırım. Evet. Ayrıca ısınma da sağlıyordur muhtemelen. Akbabalar insan kafası yemiyorlardı ama bazı insanlar bu hayvanların şiddetin ve ölümün sembolü olduğunu düşünüyordu. Düşünüyorlarmıştı. Ölü. Çatalhöyük'te gömme her zaman bir son olarak düşünülmüyordu. Bazen kemiklerin tamamının ya da sadece bazılarının bir ritüelin parçası olarak yerleri değiştiriliyordu. Ayaklarınızın altında ne olabileceğini tahmin edebilir misiniz? Burada insan kemikleri olabilir. Mezarlar platformların altında yer alıyor. Hayvan derisini germişler. Yatak odası gibi bir şey yani <laughs> aynı zamanda. Hem mezarlık, hem mutfak, hem yatak odası, hem kiler. Ne yapsın adamlar?
Çöpler nereye gidiyormuş? Açık alanlara atılıyormuş. Evet, bugün bile hala birçok yerde açık alanlara atılıyor. Burada depo alanı. Açık havada hayat. Avlanmak için cesur ve hızlı olmanız gerek. Bu gibi resimler iyi bir avdan duyulan gururu göstermenin bir yoluymuş. Ocak, ahşap. İşte böyle taşlarda da buğdayı filan boya yapıyorlarmış.
Oğuzhan buradan geçti şey hayvanları. Geyik var.
Burada insanlar uyuyorlarmış. Nasıl rüyalar görüyorlardı diyor şimdi. Valla kredi kartı taksitlerini nasıl ödeyeceğiz filan diye en azından rüya görmüyorlardı, o kesin. Daha güzel rüyalar görüyorlardır. Sanırım kayboldum. Ama sanmıyorum.
Harika.
Tabi lamba yakın zamanda, eskiden değil. Arkeologlar bu evi av tapınağı olarak adlandırmışlar. Burada yaşadığınızı hayal edebiliyor musunuz? Var, ben edebilirim yani. Gayet de rahat yaşarım ben burada. Çatalhöyük. Buraya evet girmedik. Bu bir ritüel için yapılmış. Bu da dekorasyon. Mezarlık. Yani mezar.
Bu hayvanların leopar olduğunu düşünüyormuş arkeologlar. Ama hiç leopar kemiği yokmuş. Neye benziyor bunlar diyor. Kedi olabilir mi? Yani kediye göre tabii biraz daha iri. İnsan mı hayvan mı? Bazıları bunun bir ayı olduğunu, bazısı da bir kadın olduğunu düşünüyor diyor. Yani kilolu ablalar olabilir ama bir ayıdır yani şimdi. Yani hakaret mi ediyorsunuz abicim? Evinizi nasıl süslersiniz? Çatalhöyük insanları evlerini burada gördükleriniz gibi resimlerle ve heykellerle süslüyormuş. Platformları ve merdivenleri görüyoruz. Bunlar bütün evlerin genel öğeleri. Evet. Şu platform. Tabi açıkmış orijinalinde. Buraya yiyecek koyulabilir veya ayakkabılık değil tabi sonuçta.